Arkadaşlar merhaba. Bugün altı Nisan iki bin yirmi beş Pazar ve İngiltere'de Southwell'deyiz. Southwell'de yedi koşulu bir program var. Evet, T J K değiştirmedi. Çalışmamızı hemen aktarıyorum size. Birinci koşu on yedi kırk beşte şartlı üç yaşlı İngilizler iki bin dört yüz metreye çıkacaklar. bir ve iki arkadaşlar. Tremorgio bir numara, iki numara R N R Oisin Murphy. Dolphin zaten burada. Charlie Appleby ve Alex Baldwin kapışmasını izleyeceğiz. Bunlara beş numaralı Renato katılacak daha sonra. Sea the Stars yavrusu. Muhtemelen bir kazanacak bu da tabii. Ama biz bir ve iki diyelim de iki katı olur. Yani ikisi ikili yaparsa yedili plase iki katı olur. İkinci koşu handikap dört yukarı İngilizler bin metreye çıkacaklar burada. Zor bir ayakla başlıyoruz. dört numaralı Crimson Sand, Oisin Murphy. Footstep in the Sand yavrusu. Crimson Sand uzantısını o şeyde koymuşlar. Babasının isminin uzantısı olarak koymuşlar. Crimson Sand yapmışlar. yedi numaralı Brave Nation. Buna böyle hem İrlanda hem İngiliz. Hector Crouch Hello, Holy Roman Emperor. Brave Nation. Cesur Ulus demek atın ismi. Cesur Ulus. üç numaralı Rhythm in Hooves, Billy Logan. bir numaralı Almaty Star, Holly Doyle. Holly Doyle yarış kazanıyor mu ya? beş numaralı Completely Random, Thomas Whelan ve altı numaralı Marching Mac, Grace McEntee. Valla buna çok dikkat arkadaşlar. Bu normalde Grace McEntee e, apprenti biliyorsunuz. Ara ara böyle kazanıyor. yüz elli bir gün aradan sonra bunu şey vermişler yani nefes aldırmaya çıkmış gibi duruyor da e, antrenör de kendileri zaten bakın McEntee'ler. Grace McEntee. dört, yedi, üç, bir, beş, altı. Burada on bir, on iki, on üç ve e, on bir, on iki, on üç ve ya iki gelmez de neyse. on bir, on iki, on üçe de bakalım arkadaşlar. Ben de notumu alayım. A G F oranlarına göre onu ilave edebiliriz kupona. Üçüncü koşu ilk ayakta atmayalım. Yani handikap dört yukarı İngilizler bin iki yüz metreye çıkacaklar. Şimdi burada e, arkadaşlar Rosa Ryan ve Oisin Murphy'nin bindiği safkanlar var. bir ve iki. Şimdi bunları bir kenara koyalım önce. Önce e, on iki numaralı Spangled Mac, Billy Logan.
İlk atımız on iki numara. beş numaralı Corker, Corker, Dandyman yavrusu Clifford Lee. üç numaralı Wildshire, Siran Fallon. yedi numaralı Strike Red, Bill Garrity. on bir numaralı Malk, Oisin Orr. Ve, e, on dört numaralı Aramram, Sean Levy, Blue Point yavrusu. Şimdi bakın bunlar yani on iki, beş, üç, yedi, on bir ve on dört. Bunların mutlaka kuponumuz olması lazım. E, fakat bin iki yüz metre kısa mesafe, e, her ne kadar, e, formsuz olsa da bir ve iki. Bunlara da bir bakın arkadaşlar. Diligent Harry ve Pro Sangue. İlla yazın demiyoruz ama yine de bir bakın. Çünkü sonuçta bu grubun üstünde bu safkanlar. E, yani birisinin bir buçuk ay, birisinin altı ay arası var. E, yani ona bakarsınız bunu da yazdık biz ama William Haggas'ın antrenör ettiği Wildshire var listemizde. on iki, beş, üç, yedi, on bir, on dört artı bir ve iki diyoruz buraya. Dördüncü koşu altının üçüncü ayağı. Handikap üç yaşlı İngilizler iki bin dört yüz metre çıkacaklar. Burada üç numaralı Raygun, Safi Osborne'la Banko. Evet, Raygun, Safi Osborne, Osborne'un antrenör ettiği Safkan. Saf Amerikan orijinal arkadaşlar. Burayı yer yani bunları. Bu at bunları yer. Safi Osborne da öyle o kadar da boş bir hala apranti ama burada yazmıyor T C K bunların apranti olup olmadığını ama biz söyleyelim size üç kilo şeyle katılıyor. E, indirimle katılıyor. Raygun. Evet, beşinci koşu Maiden dişi üç ve yukarı yaşlı İngilizler bin dört yüz metreye çıkacaklar. Burada da bir numara Blue Point yavrusu, anında Blue Bolt bir numara arkadaşlar. Muhtemelen yani bir de bir yaparsa hiç şaşırmayın bu ata. iki numaralı Cradle of Love J P Spencer. Ee, üç numaralı Gigi Bliss Shine Levy. dört numaralı Hello Luna Ralph Hornby ve beş numaralı Xavier Ma Siuni yavrusu, bu da Alan Perger. bir, iki, üç, dört, beş. Sıralama da aynen böyle arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş. Şu sekize de dikkat burada. Zoostar yavrusu. Zoostar'ı hatırlıyorsunuz. A-, Avustralya yayınlarımızı izleyenler varsa hep söylüyorduk. İngiltere'de de var diyorduk o Zoostar. Şakır şakır geliyorlar. İng-, Avustralya'da tabii. Altıncı koşu handikap dışı üç ve yukarı yaşlı İngilizler bin altı yüz metreye çıkacaklar. İkinci bankomuz burada. dört numaralı Gaiety Musical Richard Kingscote'la banko. Artık bu atı getirmesi lazım. Arkadaşlar sekiz günlük arası var, e, bu safkanın. Gaiety Musical banko arkadaşlar. Aksi takdirde burası kapatmaya kadar gider bu ayak. altı, bir, üç, yedi. Bunların hepsinin burada, e, geliri var. Eğer yazacaksanız. dört banko arkadaşlar.
Geçelim e, günün son koşusuna. yedinci koşu. Handikap üç yaşlı İngilizler bin altı yüz metreye çıkacaklar. Burada şöyle söyleyeyim size, bir aksilik olmazsa iki numaranın kazanmasını bekliyoruz. Molveno, Marco Gianni, Almanzor yavrusu. Dubai hattı var bunun. dört numaralı Titled Killed, Siran Fallon ve beş numaralı Thunder Wonder, Joe Fanning. Evet. iki, dört, beş. Güzel bir e, ikramiye olacak bugün. Bundan emin olabilirsiniz. Bakalım nasıl bir sonuç çıkacak. Şahat'ın yayında Keeneland'in Premium Üyelik gerekiyor. dokuz koşulu programı son dakika şablonları olarak e, sabah veriyoruz on bir buçuktan itibaren Premium Star üyelerimize. Greyville gelirse orada da bir yağmur durumu var anladığım kadarıyla. Greyville'de izleyebilirsiniz arkadaşlar. Southwell ile ilgili videomuzun sonuna geldik. Herkese iyi pazarlar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.